Eski telefonumdaki tarihleri yeni telefonuma aktardığınız için teşekkür ederim. Bütün bilgiler aktarılmış mı diye kontrol etmek istiyorum. Ee, yeni telefonumu kullanıyorum. Evet, iyi işti. Ne yapıyorsun sen?
Ah. Hay Allah'ım. Sen iyi misin?
Şunu durdurur musun lütfen?
Evet tabii. Bir dakika. Hay Allah'ım.
Bunlar ne? Öğrenebilir miyim?
Tabii. Bu... Oh. <laughs> Bu, bu evin yeni güvenlik sistemi.
Yeni güvenlik sistemi mi? Ama neden Zoya?
Teyze, bu sabah gazetede Bhopal'de bir sürü hırsızlık olayının olduğunu okudum. Sonuçta evimiz etrafında insanların yaşadığı bir yerde değil. O da Bay Üçgen Vücut ofise gidiyor zaten. Ben de sürekli dışarıda oluyorum. Siz yalnız kalıyorsunuz. İsterseniz güvenliğiniz için biber gazımı evde bırakabilirim. Ama teyze, yine de güvenliğinizi artırmanız çok önemli. Ben de bu eve yeni güvenlik sistemi kurmayı düşündüm. Monte etmeye çalışıyordum. Şimdi isterseniz bana teşekkür edebilirsiniz.
Ah, ah.
Bekle, bekle. Yerde kablolar var. Şimdi git.
Alo.
Efendim ben Vijay. Cebinizden aradım ama ulaşamadım. Hatırlatmak istedim size. Telefonunuzda bir sorun mu var? Efendim umarım gönderilen verileri kontrol etmişsinizdir.
Allah'ım ya. Bay Üçgen Vücudun sorunu ne böyle? Ne yapsam bir hata bulmaya çalışıyor. Her şeyde bir hata buluyor. Önünde biri ölse doğru ölmedin der. Tekrar düzgün ölmesini ister. Sürekli homurdanıp duruyor. Ne biçim insan anlamadım. Bu neden burada, şu neden şurada, bu temiz değil, bunu neden buraya koydunuz? Ne kadar sorunlu. Yürüyen bir soru işareti gibi. Sonuçta ben bu alarm sistemini ihtiyaçtan eve kurdum değil mi? Evin güvenliği için. Ama yok. Ona bile sevinmiyor. Ama eve hırsız girince alarmın değerini anlayacak işte. Allah'ım ya, hırsız! Hey, neredesin? Ha? Benden kaçamazsın. Biber gazım var benim, çık dışarı.
Burada kimse yok.
Hayır, biri vardı, birini gördüm.
Kimse yok. Odamın penceresini açmaya çalışıyordum. Ve bu... Şunu kapatır mısın lütfen?
Ha, tamam.
Kapalı kalsın.
Ama ya hırsız gelirse?
Burada olduğum sürece evimin güvenliğiyle ilgilenebilirim. Senin alarm sistemine falan ihtiyacım yok.
Ya sen evde olmazsan ne olacak?
Tamam, o, o zaman açarsın. Ama sadece ben evde değilken, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bana bir iyilik yapıp odamdan çıkar mısın? Böylece yatıp uyuyabilirim.
E, tamam.
Bir daha da kapıyı çalmadan ya da iznim olmadan odama girme. Lütfen.
Aa evet. E, tamam. İyi geceler. Tatlı uykular.
İyi geceler.
Vay canına. Ne kadar da havalı bir omuz. Kaya. Vay canına. Benimle hiç konuşmamışken seni nasıl tanıyacağım? Bu arada gece gece nereden aklına geldin?
Hey Raul, bak yine mesaj var. Bu saatte nereden aklına geldim diyor.
Han seninle yazışıyor. Sen de cevap yazsana.
Nasıl aklıma gelmesin? Bütün Bhopal'de bir tek sen varsın. Kalbimden çıkan bütün kelimeler sadece senin için. Bundan daha iyi bir fikir olabilir mi? Seninle tanışmaktan başka. Şu an o kadar da güzel değilim. Övgüler yağdırmak senin her zamanki adetin.
Akıllı bir kız dostum. Okulda da çok masum görünüyordu. Onunla konuşmaya cesaret edememiştim. Şansımı internette deneyeyim demiştim. Bak, şansım yaver gitti.
Bu aynı kız değil mi? Sıddıkı Bey'in kızı, Ayhan'ın amcasının.
<laughs> Aynı kız, aynı kız.
Hümeyra mı? Vay canına.
Yine yaramazın tuttu, öyle değil mi?
Benim uslandığımı ne zaman gördün ki? <laughs>
Ayan, sen yok musun?
Ayan mı? Bu kız beni Ayan sanıyor.
Nedim zannetsin, hem ne fark eder ki? Ayan numarası yapsan da en azından onunla konuşma şansın olur.
Tamam, öyle olsun.
<laughs> Biz eğlencemize bakalım değil mi Han?
Önümde yaramaz numarası yapıyorsun. Şimdi anladım. O da bana karşı hiç boş değilmiş. Şükürler olsun Allah'ım. Böyle konuşmak çok hoşuma gidiyor.
Benim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.